Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi oynayacağız. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok gelmesini istiyorsanız tam tamına üç bin yakı altın ne oluyor? Ve bakın o kan ve o kan. Ama doksan beş oluyor. doksan beş olan kan. O da makina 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 makina. Yok değil. Şöyle Bugün o ve kanı ve bol golü bir maç geçmek istiyorum. Ben artık ben yemeyeyim ne oluyor? Böyle hep öyle öyle videoda korktum gibi yiyorum. Ya hadi ya, bir saat yüklenmiyor. Yüklenmeyi düşünüyor mu? Düşünmüyormuş. Bak ona kadar sen atacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Lucky Porto. O kişi veren ben buraya şey. Pasaporto, ben ama Porto, ben Porto. Ve kan uzaktan bir şut atacağım. Bakayım lan Davut diye ha. Ben Davut dedim ki bakayım ulan D H A'yı yere koydum. Ama bende D H A da vardı. Söylemiş miydim? Unutmuştum. Unuttum mu? Söyledim aklıma geldi. On yirmi beşinde şişeyi ilk maçı mıydı? Yok değildi değil mi? Beğendim ki yok ilk maçı değil. Ya üf, karıştırmıyor. Da neydi o? Messi al şu topu. Messi. Ben aldım ben çat, ben aldım ben çat. Böyle kanı açam. Adama şut gücü attım ya. Filik, filik oyuncu öyle kanı dokun. Ama doksan dokuz şut gücü. Bir de şey ya bu kırmızı efsaneydi. Of hadi lan Neymar. Hadi lan. Ama yeneceğim de. Son değil bana. Havuç ilk, maç, ilk defa videoda havuç var yedek yedi. Aymadım. Ana oturttum. Of! Çok iyi çay atmıştım.
Çıktı çıktı. Hocam. Yavaş be. Mesela Arnold. Dur. Dur. Şimdi Renan ben şeye gönderecek. O konuyu geliştirdikten sonra bak tam tam dur. Topu ayak tam şut göndereceğim. Gol. Ya git ya, ben kullanmak istiyorum ya kardeş. Bir de topu iniyoruz. Korona. Korona verdi pası. Ne kaçınma. Şey. Suarez miydi bunun adı? Suarez. Nerede lan Messi lan bu? doksan dokuz Messi lan bu. Nurvakan. Çok iyisin Nurvakan. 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 Kan. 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 Attı. Atamadı. Veremedi. Denk makineye koyuyorsun. Allah'ım. Aldık lan topu. Neymar Junior. Neymar Korona. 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 Çıktı dünya. Turuna. Muhammed Şakşın çok kardeş. Dik. Dik ağzını çekeyim. Dik. Ya böyle iş mi var ya? Ben sana ağzına tüküreyim ya. Korona'da topu almışım. Gidiyor Neymar bomboş ya. Bomboş ya. Bomboş kale ya. Bomboş ya. Şaşa. İkinci ayı oyundan çıkartıyor. Şaşa. Böyle şey hemen diğer şaşamı vereyim. Merhaba kan ya. Artık o kan kanattan geçeceğiz hep. E git ya. Yani git olsun tükürüm. Aa, siz ki geçsem geçmiş geçmiş girişine dolanacağım topa. Şimdi o boş, abuş, abuş ve Dybala atsana. Bu Dybala. Şimdi Şaşanın içine küçük işte vardı ya. Ya! Ya! Ya ya ya.
Bir iş mi var ya? Deliye çağırı oynadım. Evet. De Jong mu çıktı belki? De Jong'u çıkardım. Bir baya. Aferin lan. Değil baya. Değil, değil, değil. Sen şaka mısın? Kaç gol hep böyle olmadı. Sen şaka mısın? Ay ay. Bu başka yaşadı mis gibi gol ha. Dur ne var? Ve Messi. Kıyaya ve bu işi bitirsin. Kıyay uçsuz. Uçan adam, bu uçan adam, uçan adam. İşte bu kadar Messi. Bu adam da ne işi gol attı. Messi, Messi. Böyle ataya golü. İşte kral. Miş ya, miş gibi oynadık ya. Miş, miş, miş be. İşte bu kadar be. Arkadaşlar şu an bir sıfır öndeyiz. Hep burada durdurdu, ben böyle geçiyorum. Son kişi olmuş gibi ama. Don don maçı bu kadar. O maç önce bir Aves'in diye şutu vardı. O top Aves'e gelmedi ki ya. Aves'e gelsin top. Salah ve Aves'e. Messi. Aves. Aves. Aves gibi de top istemiyor. Ha. Ay, kaç Aves? Aç şunu Aves. Karaves. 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 Aubameyang vurdu. Aubameyang. Aubameyang atıyor golünü. Aubameyang az önce çok istiyor. Goller attı. Şimdi böyle ataya kardeş golü böyle. İkinci gol Karaves müthiş çıkardı gelecek. Messi ve Obiş attı Obiş. Aubameyang attı golü. Aa, böyle dostlarım atmayı unuttum. Karaves sen doksan üçlüksün. Sen doksan üçsün. Sen doksan üçsün. Sen doksan üçsün. Hadi be. Ve arkadaşlar görüşürüz. Dur lan bir topa ya. Görüşürüz, bay bay. Çık çık bu kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bum bum. Oldu bu ağla ağla sokağa taşardı.